Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ve gayru nasbi sabiqin fin nefi kad ye'ti ve lakin nasbehu ihtar in varat. Şimdi burada şeyden bahsediyor. Evet. Mesela diyelim ki e, şöyle söyleyeyim. Mesela ma kamel kavmu ma kamel kavmu yok pardon, bu el kavmu burada söylemeyelim. Ma kame e, illa, evet, ma kame illa e, Zeyd el kavmu mesela. Şimdi bu Abu müstesna minhu var ya, bu müstesna minhu müstesnadan sonra gelirse, yani müstesnamız o müstesna minhudan önce gelirse o zaman nasıl okuyacağız? Kelam menfi midir değil midir ona bakacağız. Kelam menfi ise, kelam menfi ise o zaman e, illa Zeydun da okunabilir. İlla Zeyden de okunabilir. Tamam. İkisi okunabilir. Ama Abu Nasb bu el muhtardır. Bu tercih edilendir. Bu nasb tercih edilendir. Yani Zeydun okuyup e, bu el kavmdan e, bedel yapabiliriz. Merfu okuyabiliriz. Ama Zeyden okumak tercih ediliyor. Mansup müstesna o, o, yapmak üzere mansup okumak bu tercih ediliyor. Eğer kelam menfi ise, tamam. Ama kelam eğer ki e, menfi değil muceb ise, mesela diyelim ki e, kamel e, kame illa illa Zeyd el kavm mesela. Kelam bak mucebtir. Menfi nefi edatı, evet, nefi benzer bir edat yok. O zaman burada illa Zeyden. O zaman burada nasb vaciptir. O zaman bu nasb vaciptir. El kavm. O zaman nasb vaciptir. Kelam orada muceb midir değil midir buna bakacağız. Mucebse nasb vacip. Bak müstesna müstesna minhudan önce gelmişse o zaman o müstesna e, nasıl okuyacağız? E, nasıl okuyacağız? İtba mı yapacağız? Bunu şuna bakacağız. Kelamımız mu- muceb midir, gayri muceb midir? Eğer mucebse bu nasb vacip, gayri mucebse nasb tercih ediliyor. Ee, ondan sonra o itibata caizdir yani. A şimdi bize bundan bahsedecek yani bu bölümde de. Diyor ve gayre nasbi sabiqin fin nefi kad yeti. Velakin nasbehu ihtar in varada. Bak ve gayru nasbi, nasb dışında. E nasb dışında ne var? Yani o raf. Nasb o raf yani. E, o o merfu olması, merfu olması, neyin merfu olması?
Sabiqin yani müstesnen sabiqin, o sabık olan müstesnanın, yani müstesna minudan önce zikredilen o müstesnanın merfu olması tabi fin nefi. Eğer kelam gayri mucebse yani ha. Kelam gayri mucebse o müstesna müstesna minhu önce gelmiş bak. Kelam gayri muceb. O müstesna müstesna minudan önce gelmiş. Orada gayri nasip. Yani merfu okumak kadiyeti. O merfuluk kadiyeti. Bazen geliyor. Merfuluk bazen geliyor yani ya. Ama velakin nasbahu ihtar. Yani ihtar nasbı. Fakat onun nasbesini ne yap? Tercih. Bak nasb el muhtar tercih eden nasbtır yani ya. İn varada yani in zükre. Eğer böyle bir şey zikredilirse nasb tercih et. Ama rafata o gayri nasb yani nasb dışındaki o rafata bazen geliyor yani ya. Evet. İza tekaddemel müstesna, müstesna mukaddem olursa alel müstesna minhu, müstesna minhu üzerine mukaddem olsa, yani müstesnamız müstesna minhu'dan önce zikredilirse o zaman bakacağız. Kelam muceb midir, gayri muceb midir? Buna bakacağız. Fe imma en yekunel kelamu muceben, kelam ya mucebtir ve ev gayre mucebin ve kelam gayri mucebtir. Buna bakacağız. Fe in kâne muceben, eğer o kelam muceb bir kelamsa, yani olumlu bir kelamsa, vecebe nasbul müstesna, müstesna mansup olması vaciptir. Nahum kâme illa zeyden el kavmu. Bak mucebtir. Nefi edatları zikredilmemiş. İlla zeyden el kavmu müstesna müstesna zikredilmiş. Zeyden mansup okuyoruz. Ama o inkâne gayre mucebin, eğer muceb değilse o zaman nasb tercih ediliyor. E, rafta e, bazen geliyor. O zaman fel muhtaru nasbuhu, tercih edilen mansup olmasıdır. Fetekulu ma kâme, bak gayri muceb. Ma kâme illa zeyden el kavmu. Bak nasb tercih ediliyor yani. Ve minhu kavluhu, şairin sözü, o da bu nasb tercih ediliyor örnektir. Femâ liye illa âle Ahmede şi'atun ve mâ liye illa mezhebel hakki mezhebu. Yani <coughs> femâ liye la <coughs> femâ liye benim için yoktur illa âle Ahmede şi'atun. Benim için böyle şia yani böyle cemaat benim için sadece e, e, Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın Ali, onlar benim için cemaat olarak uyacağım cemaat onlardır yani. Ha. Ve mâ liye illa mezhebel hakkı mezhebu. Benim için mezhep sadece o hak olan mezheptir. Başka mezhep benim için yoktur. İşte mesela bu bak burada e, <clears throat> bu e, illadan sonra bu Ale Ahmet müstesnadır. Şiatun müstesna minhudur. Müstesna müstesna minhudan önce zikredilmiş ve kelam gayri mucebtir. Gayri mucebtir. Bak Ale Ahmet tercih ediliyor. Nasıl tercih ediliyor? Burada öyle mesela mezhebe e, bu müstesna minhudur. Bu da müstesnadır. Müstesna bak müstesna minhudan önce gelmiş.
Kelam gayri muceb burada illa mezhebe. Bak nasb tercih edilmiş. Ve kad ruviye raf'uhu. Raf'i de rivayet edilmiştir yani ya. O da ala kılletin ama ha ala kılletin. Az bir şekilde rivayet etmiş. Fetekul mesela ma kame illa Zeydun el kavmu mesela bu şekilde. Kale Sibevey, Sibevey demiş ki haddeseni Yunus diyor, Yunus bana aktarmış ki enne kavmen bir kavim, o kavim ki e, yuthaku bi arabiyetihim, Arapçalarına güvenilen e, güvenilir bir kavim, yekulune şöyle diyorlar. Ma liye illa ahuke nasirun diyorlar. Ma, ma, ma liye illa ahuke nasirun diyorlar. Bu nasirun ahukeden bedel yapıyorlar yani ya. Ondan sonra o ve a'rabu saniye bedele minen evveli. İkincisi bilsen bedel yapıyorlar. Evet. Ve minhu kavluhu yine şair sözde o, o da buna örnektir bedele. Fe innehum yercûne minhu şefa'aten izâ lem yekun illa'l nebiyyûne şâfi'un. Fe innehum bu şeyin sözüdür. Peygamberin şairi Hassan onun sözüdür. Diyor fe innehum diyor onlar yercûne minhu Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'dan e, ümit ediyorlar şefaaten. Ondan şefaat ümit ediyorlar. İzâ lem yekun olmadığı vakit hani illen nebiyyûne şâfi'un. Yani şefaatçi olarak peygamberden başka şefaatçi kalmadığı zaman Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'dan şefaat, şefaat e, ümit ediyorlar onlar. İşte burada izâ lem yekun burada kelam gayri mucebtir. E, müstesna müstesnadan önce gelmiş. Ama müstesna minhuyu müstesna bedel yapıyorlar yani bedel kul yapıyorlar. Femanel beyti bu okuduğumuz beytin e, anlamı ise şöyle olmuş oluyor. İnnehu şen. Şöyle bir durum var. Aslında innehu değil ennehu olması lazım. Burayı düzeltiyoruz. Ennehu. Evet. Ennehu şen. Şöyle bir durum var. Şimdi mana mübtedadır ya. Biz bunu haber yapacağız. Haber olarak geldiğinde enne okunur. Ennehu şen şöyle bir durum var. Kad varada yani kad zikri anlamında zikredilmiş fil müstesna müstesnada o müstesna ki es-sabıkî yani müstesna minhudan önce gelen sabık yani müstesna minhudan önce gelen o müstesna onda e, varada yani zikredilmiş gayrun nasbi nasb dışında da ki ve huve raf rafta zikredilmiş yani ha. Rafta caiz yani mesela burada bu olduğu gibi rafta caizdir yani ha. Rafta zikredilmiş ama tercih eden raf mıdır? Hayır, tercih eden nasbtır yani ha. Tabi bu da eğer kelam gayri mucebse böyle. Ama eğer kelam muceb olursa o zaman nasb vaciptir. Ve zeki bu anlattığımız hani rafta caizdir fakat tercih eden nasbtır falan. Bu sabitun ve zâlike sabitun izâ kânel kelâmu eğer o kelamımız olsa gayre mucebin. Eğer o kelam gayri muceb ise. Gayri muceb ise o kelam. Nahu mesela ma kâme illa zeydun el kavmu mesela bak ma kâme. Kelam gayri mucebtir. Müstesna müstesna önce gelmiş. O zaman burada rafta caizdir. Ama velakinnel muhtara nasb fakat tercih nedir? Nasb yani Zeyden okumaktır.
Gayri muceb dedi ya. O zaman ve ulme min taksisihi vuruda gayri nasbi. O gayri nasb. Onun gelmesi hastır bin nefi. Nefi hastır demesinden anlaşıldı ki demek ennel mucebe, eğer kelam muceb olursa yeteayyenu fihi en nasbu. O zaman fi o muceb olan kelamda yeteayyenu kesindir, vaciptir en nasbu. O zaman nasb vaciptir yani öyle anlaşıldı. Nahu kâme illa zeyden el kavm. Bak kâme mucebtir. O müstesna müstesna minhudan önce zikredilmiş. Nasb vaciptir. Evet, bu dersimizde buraya kadar olsun. Cenab-ı Allah muvaffakiyetler versin. Hepimizi razı olduğu, ihlaslı, muhakkik, mudakkik, muttaki, salih, mütebahhir, alim kullarından eylesin. Öyle nesiller, öyle talebeler nasip eylesin. Her türlü kaza, bela, musibetlerden, kem gözlerden, nazardan, fitne, fesattan, fısk-ı fücurdan, günahlardan, insi ve cinni şeytanların şerrinden, fitnesinden ve belasından hepimizi muhafaza eylesin. Hepimize hakkı hak gösterip hakka uymayı, batılı batıl gösterip batıldan uzaklaşmayı nasip eylesin. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena ighfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Amin, amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.